Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kekim pişti. Ben kekimi çıkardım. Biraz dinlendikten sonra ben servis tabaklarında hazırlayacağım. Buraya kadar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bildirim zilinizi de açarsanız daha sonra yapacağım videolardan haberiniz olur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kek için gerekli malzemelerimiz 5 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 bardak yoğurt, 1,5 su bardağı şeker, 1 bardak süt, 4 bardak un, 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Yumurtaları kabımıza koyduk. Daha sonra sütümüzü ilave ediyoruz. Ayrıyeten şekerimizi ilave ederek birazcık mikserde karışımını sağladıktan sonra diğer malzemelerimizi de katmaya başlayacağız.
Evet, dördüncü bardak unumuzu da kattıktan sonra şöyle spatulamızla güzelce karıştırıyoruz. Bu keki rahmetli halam bizlere yapıyordu çocukluğumuzdan, çok çok öncelerden. Ben de hem rahmetli halamı bir kez daha yad ediyorum. Bakalım uzun seneler oldu. Bakalım keki halamın vermiş olduğu tadı acaba alabilecek miyiz? Ben de bunu bir denemek istedim. Sizler isterseniz bunu süslemelerini yapabilirsiniz. Cevizli yapabilirsiniz. Antep fıstıklı yapabilirsiniz. Üzümlü yapabilirsiniz. Ben bunu sade yapacağım. Kekimizi güzelce kalıbımıza boşaltıyoruz. Bu arada kalıbımızın kenarlarını yağlamayı unutmayınız. Kalıbımızı çıkarırken çıkarmakta zorluk yaşamayalım diye. Ben şöyle bir spatula yardımıyla kabımdaki diğer kalan kekimi bir boşaltayım. Kekimizi kalıbımıza yerleştirdik ve önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda 180 derecede 40-45 dakika civarında pişirmeye başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi kekimiz şu anda güzelce kabarmış ve yavaş yavaş pişiyor. Evet dostlar, kekimizi servis tabaklarımıza hazırlayarak misafirlerimize sunacağız. Yiyenlere afiyet şeker olsun diyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.